Şşt, anne, tatlı tatlı selamlaştılar.
Bu akşam iyice ısrar edeceğim. İlle de alacaksın kızı diye dayatacağım.
Seni kıramaz alır değil mi anne?
Orhan! Orhan, nerede kaldın be?
Sen işçileri götür Kadir Usta, ben şu motoru tamir edeyim.
Tamam, tamam. Gene tembelliğin üstünde.
Ne o, hayrola?
Geç kaldım.
Biraz bekle, ben atarım seni.
Sağ ol.
Siz gitmediniz mi daha?
Motorla gidelim demiştik.
Motor gideli çok oldu.
Sen bizi götürsen be abi, bakarsın babam gelir.
Atlayın şu tekneye. Ha, sen de atla.
İç kızım. Bir içsen bayılırsın.
İstemem efendim.
Seni fabrikaya aldırırım ama.
İstemem efendim, ne olur bırakın beni.
Bırak aptallığı, altına boğarım seni.
Bırak kızı!
Sen karışma bu işe!
Bırak dedim.
Ne olacakmış bırakmazsam?
Fena yaparım.
Çıldırdın mı sen?
Hayır! Olmaz bu kadar ahlaksızlık!
Orhan! Oğlum ne yaptı, ne oldu?
Şimdiye kadar çok kurtardım Ferit'i. Hayatımı ortaya koyarak yaptığı her kötülüğü örtmeye çalıştım. Ama bu defa çok kötü Şakir amca.
Sarhoştum. Oldu bir kere baba. Ne olur anla beni. Sarhoştum diyorum.
Başka bilen var mı?
Kız mutlaka söyleyecektir.
Kimdi? Kimdi diyorum sana? Zorla yaptılar değil mi? Kimdi o köpek, konuş! Konuş yoksa seni de vururum. Dün etrafında dolanıp duruyordu. Yoksa Şakir Bey'in oğlu mu? O muydu?
Evet.
Vurun beni! Vurun, vurun! Silah elinizdeyken vurun, yoksa geberteceğim hepinizi! Hepinizi geberteceğim! Kızımın kanına kan akıtacağım bey! İşte silah elinde, çek vur beni!
Al silahını. İçinde bir kurşun daha var. Sen çek vur. İşte oğlum. Çek vur istersen. Ama yapmayacaksın bu deliliği. Yirmi senelik adamımsın Ali Ağa. Yirmi senedir ekmeğimi yedin. Gel anlaşalım seninle. Senin kızının namusu benim namusum sayılır ağa. Ben varım karşında. Ben de babayım. Dünyada tamir edilemeyecek hata yoktur. Yalnız bırakın bizi. Evlenecek kızın. Korkma. İyi biriyle evlendireceğim onu.
İşi kapatma için eksik olsun.
Ne bekliyordun? Oğluma da alamam ya.
Namusuna mı dokunur?
Estağfurullah. Ama oğlum onunla evlenirse herkes ne demez? Kızını zorla kirletti, almaya mecbur oldu demez mi? Oğlum şehir çocuğu. Yarın bir süslü kıza kapılır giderse, bir anda boşarsa kızını daha mı iyi?
Allah var yukarıda bey.
Ama yeryüzünde de akıl var, mantık var ağa. Bugün biri çıkıp kızını istese ne yapacaktın? Beş on kuruş başlık alıp satmayacak mıydın kızı? Beş bin lira, bilemedin on, yirmi, satmayacak mıydın?
Ama o bizim töremiz.
İnsanları sefalete iten töre olmaz olsun. Beş bin liraya kız verecektin, yalan mı? Ben sana Dikili'de, çayır dibindeki zeytinliği veriyorum. Oldu mu?
Günaha sokma beni bey. Kızımın ırzını sattırma bana.
Yirmi senedir o toprak için çalışmadın mı? Al işte senin.
Yapamam bey, yapamam.
Bademli'deki, Geren'deki iki bahçede senin olacak ağa.
Kurbanın olan bey, yapamam.
Hayatın kurtulacak, bırak inadı. Kızını kendi elimle evlendireceğim. Kimse namusuna dil uzatamayacak. Dikili'deki zeytinliği, Bademli'deki, Geren'deki bahçeleri vereceğim sana. İkramiyeni de alıp gideceksin memleketine ağam. Hayatının sonuna kadar insan gibi yaşayacaksın. Babalık vazifeni görmüş olarak yaşayacaksın. Tamam mı ağa? Tamam mı? Tamam mı? Yarın erkenden gel tapuya gidelim seninle. Çok zor oldu ama anlaştık. Biraz zeytinlik, biraz da arazi bıraktım, kabul etti.
Kızını evlendirmeden mi? Nasıl olur? Namuslu adamdır.
Kızını evlendireceğim.
Kim alır ki bu haliyle?
İnsanın en yakını, en güvenebileceği insan. Kendisinden fedakarlık beklemeye hakkım olan insan.
Ferit mi?
Oğlumdan daha yakını var Orhan. Sen.
Olamaz.
Bana bu evlatlığı yapacaksın Orhan.
Olamaz.
Yapacaksın Orhan. Bunu senden beklemek hakkım benim. Hakkım. Allah şahidim. Oğlum gibi sevdim seni. Kendi evladım gibi büyüttüm. Baban adamımdı. Hatırlarsın. Ölürken sizi bana emanet etti. İhanet etmedim emanete. Seni okula kendi elimle yazdırdım. Kışın evine erzak, kömür götürdüm kendi elimle. İş öğrettim. Meslek sahibi ettim seni. Askere gittin. Ailene ben baktım. Sana motor aldım. Efendi gibi iş sahibi oldun. Babalık ettim sana. Babalık, babalık! İnkar mı edeceksin bunu?
Kanımın her zerresinde senin hakkın var. Ama bunu isteme benden. Al! Al! Al, vur beni! Ama bunu isteme benden.
Bütün hayatım senin elinde oğlum. Bu rezalet duyulursa her şey biter benim için. Milletvekili seçileceğim. Hayatta tek gayem bu. Oğlunu idare edemeyen adam milleti nasıl idare eder diyecekler. Arkamdan alay edecekler. Her şeyimi kaybedeceğim Orhan. Yalvarırım reddetme beni Orhan. Basit bir nikah kıyacağız. Altı ay. Yemin ederim altı ay. Beraber bile kalmayacaksınız onunla. Sadece nikahın altında bulunacak o kadar. Altı ay sonra bütün avukatlarım emrinde olacak. Bir celsede boşanırsınız onunla. Yap bana bu evlatlığı, sonra dile benden ne dilersen. Yalvarırım Orhan! Sadece altı ay!